Bihter, Bihter annem kaza geçirmiş.
Ne?
Ne oldu? Ne oldu Bihter?
Annemin arabası takla atmış. Durumu ağırmış. Çok ağırmış.
Ne diyorsun? Hangi hastanede olduğunu söyledi mi? Öğreniriz, gidelim. Çabuk. Canım. Canım iyi misin? Hadi üstüne bir şeyler al. Çabuk hadi. Beşir! Beşir! Süleyman Efendi!
Aa, hayırdır inşallah.
Beşir! Beşir! Arabayı çıkar!
Hayırdır inşallah.
Ne oluyor?
Allah Allah!
Bilmiyorum. Koş, koş.
Sakin ol canım, sakin ol. Beşir!
Baba ne oluyor?
Firdevs Hanım kaza geçirmiş.
Ne oldu?
Durumu ağırmış. Hastaneye gidiyoruz.
Vah vah.
Beni de bekleyin.
Acelemiz var Nihal.
Ama baba.
Ya Nihal giyin çabuk, arkalarından yetişiriz.
Hı. Vah.
Ne oldu Matmazel?
Ee, Firdevs Hanım kaza geçirmiş.
Abla ne oldu, kim bağırıyor?
Yok bir şey, hadi yat sen. Ameliyata almışlar hemen. Daha çıkmadı, bekliyoruz.
Doktorlar ne diyor?
Her şeye hazırlıklı olmak lazım demişler.
O kadar kötü yani.
Pek ümitli konuşmamışlar.
Hay Allah. Çok üzüldüm.
Kapatıyorum ben şimdi. Bir gelişme olursa ararım.
Tamam. İyi haberlerini bekliyoruz. Ameliyattaymış.
Kötüymüş ha.
Maalesef.
Allah yardımcısı olsun.
Amin, amin.
Kaza nasıl olmuş?
Bilmiyorum ki, sormadım onu.
Kendi arabasında mı olmuş?
Ay bilmiyorum dedi ya kızım.
Bülent dolaşıp duruyor.
Hiç kimseye uyku yok bu gece.
Babacığım, otur sen de.
Nihat geliyor.
Çıkmadı mı daha?
Riskli ameliyat. Uzun sürer diyorlar.
Ağlama canım. Bir şey olmayacak annene. İyileşecek bir tanem.
Polisle konuştun mu?
Hiç fren izi yokmuş. Virajda da olmamış. Sanki doğrudan şarampole sürmüş. Başka bir araba sıkıştırsa kaçacak yeri varmış. Yol müsaitmiş. Nasıl olmuş onlar da anlayamıyor.
Baban tonlarca borçtan başka hiçbir şey bırakmadı. Ben hala kuyruğu dik tutma derdindeyim. Elimizdekilere sahip çıkma derdindeyim. Ne dersen de ben sizi düşünüyorum. Bundan sonra sürünürsem bir dakika düşünmem, intihar ederim. Ölürüm, Melih Bey takımı yerlerde sürünüyor dedirtmem.
İnanılır gibi değil.
Tenha yol. Karanlıkta belki bir hayvan çıkmıştır önüne. Köpek falan. Ona çarpmamak için direksiyonu kırmıştır.
Kaza değil. Annem intihar etti. Biliyorum intihar etti.